Ben onu düşündüğüm için dedim sana cevabı şöyle. <clears throat> Batshuayi enerjik, daha iyi pres yapabilen ön alanda, daha iyi baskı yapabilen. Yani ikinci yarıda rakip de yorulduğu zaman Dzeko'yu dinlek oyuna sokarsan, yaş itibariyle biliyorsun, daha faydalı olur diye düşünüyorum yani ben bu maçlarda, yani en azından Avrupa maçında.
Olabilir tabii canım. Olabilir, olabilir. Ben olabilir tabii ki.
Daha önce bu Batshuayi'yle oynuyordun burada çünkü sen.
Tabii ki olabilir ama ben de mesela senin düşüncene katılıyorum. Ben de olsam ben de Dzeko ile çıkardım. Yani çünkü bu takım böyle bir şey, yani artık ezberlenmiş bir kadro.
Ha.
Bir de dediğim gibi yani Batshuayi de
Ha, Dzeko da son haftalar bayağı iyi oynuyordu yani.
çok iyi oynuyor. Tabii, aynen.
Ben onu bir tarafa koyalım yani, ben oynamıyor demedim yani.
Evet evet tabii. Yok yok, ben senin ne demek anladım.
Yani lig maçının ayrı, bu kupa maçının santraforu genelde hep sezon başından beri Batshuayi olduğu için öyle bir jest yapabilir miydi acaba İsmail Kartal diye düşündüm.
Doğru. Yani ben de açıkçası olsam yani ben de Dzeko'yu çıkardım açıkçası. Ben de öyle düşünüyorum ama netice olarak yani ben de
Ya ben Batshuayi'yle çıkardım yani, onun için demek istedim de o yani.
sağlık olsun.
<laughs> Tabii.
Netice itibariyle bugün Fenerbahçe'nin turu geçmesi için herkesin beklentisi olan kadro bugün sahada 11 olarak göreceğiz. İnşallah da hepsi performanslarının en iyi seviyesini oynar. Çünkü buradaki en önemli şey performans. Yani evet iyi kadro diyoruz ama maçta bakalım nasıl verim verecekler. Hepimiz göreceğiz tabii ki.
Şimdi orta alanı konuşurken Zaskurniç'le Pire'de başlamıştı İsmail Hoca ve orta saha çok eleştirilmişti ki savunmayla birlikte birçok hata da yapıldı. İsmail ve Fred'in olması tekrardan o ideal ikilinin yakalanması da herhalde değil mi hocam? Önemli olacaktır Fenerbahçe adına.
En çok eleştiren bendim ya. Yani ben İsmail Kartal'ı sezon başından beri evet her maç övdüm övdüm de o maçta da İsmail Kartal sen de çıkma kardeşim o maça. Yani tamam biz seni seviyoruz. İyi işler yapıyorsun eyvallah. Ama ara sıra bunları da söylemek lazım. Biz çünkü yardımcı...
Sakatlık vardı dedi hoca orada. Yani 15 dakika dedi oynayabilecek durumdalardı dedi.
Yok, o Batshuayi için onu söyledi sadece. Diğerlerinde İsmail'le Ferdi'de falan bir şey mesela. İsmail Ferdi'yi kullanabilirsin. Yani onu kullanabilirdin en azından da İsmail Hoca o maçta zannediyorum Olympiakos'u çok maçını seyretti, izledi. Ah, Lille 2-0 yaptı.
Geçmiş olsun.
Bakalım kim gelecek?
Yo, geçmiş olmasın yani. Lille falan yani bize çıkarsa biz Lille'i Fransız takımlarına karşı başarılı Fenerbahçe.
Bravo.
Türk takımları bizim hepimiz başarılıyız. Aston Villa zaten uçuyor gidiyor da Lille enteresan bir şey yapıyor.
Lille'de yani şöyle tabii ki bir Premier Lig takımını ben istemem.
Peki Fransız.
Senden sezon başı bir şey konuşmuştuk. İnşallah bugün tur atlarız da sezon başı bu kura çekiminde gruplardan Fenerbahçe çıktığı zaman Yarı finalde veya finalde Aston Villa'yı görmek isteriz demiştim ben. Şimdi ya Aston Villa olacak ya Lille olacak yani ikisinden birisi.
Valla Fenerbahçe yarı finalde olsun da hocam artık kim olursa bu saatten sonra yapacak bir şey yok.
Biz inşallah olacağını düşünürüz.
Ama şöyle yani Premier Lig takım ben istemem de Lille de
Neyse.
Ben de sana.
çok atletik takım, onu da söyleyelim yani. Onun da altını çizmek lazım.
Premier ama yani orası biraz farklı bir boyut ya.
Mert'cim, hocanın dediği gibi Fransız
Tabii tabii.
Aston Villa.
takımları bize daha çok uyar. Biz yıllar evvel 84-85'te Bordeaux'u elediğimizde Avrupa şampiyonu olan gibi bir takımdı.
Cem abi o kadar uzağa gitme ya. Geçen sene Jesus'un döneminde hangi maçtı? 3-3'ten 3
Ren.
Rennes.
Rennes maçı.
Evet.
Yani Rennes de iyi bir takımdı yani.
Rennes de iyi bir takımdı. Yani biz Fransız takımlarını daha rahat şey yapabiliyoruz. Yani yenebiliyoruz. Turu geçirmek için bize daha uygun bir ülke takımları olduğunu söylememiz lazım.
Fenerbahçe'nin Fransızlara karşı Avrupa Kupalarında 19 maçı var. 4 galibiyet, 5 beraberlik, 10'da mağlubiyeti var. Ya 9'a 10 kıstas gibi.
Ya o döneme göre o döneme göre başarılı bir sonuç yani.
Ha, bu arada şöyle yani Lille tabii
Biliyorsun o dönemde Avrupa'da çok başarılı bir ülke değildik yani.
Lille Aston Villa ikilisi hocam biraz şöyle gibi. Hani ölüm sıtma ikilisi gibi. Yani hani Aston Villa olmuyorsa da Lille olsun diye bakarım yani.
Yok ya inşallah biz bu maçı eledikten sonra ikisinden hangisi olursa artık Fenerbahçe için fark edecek bir durum değil.
Ama zaten yarı final finallerde çıkacak bu takımlar yani.
Tabii ya Fenerbahçe'nin kadrosu bu şekilde.
Kupaya bu kadar az kalmışken.
Yani bu akşamki 11'i sakatlanmadan sağlıklı bir şekilde devam ederse yani normal bir eşleşme olacak diye düşünüyoruz şimdi
Tabii.
Önemli bir şey söyledin sakatlanmadan.
inşallah falan.
Yani şimdi bak bu kadroya baktığın zaman şimdi aşağı yukarı bu kadronun yarısı sakatlık geçirmiş.
Sakatlanmadan sağlıklı bir şekilde.
Yani yarısından fazlası sakatlık geçirmiş.
Cem abi en önemli iki stoperin oynamamış ya aylarca.
Hatta aynen öyle. Hatta Becao, yani bazı oyuncular gelmiş gitmiş. Çok enteresan.
İngilizlere karşı da istatistiği vereyim.
Verme istersen.
5 <laughs> galibiyet böyle dedikten sonra hocam vereceğim artık. 5 galibiyet, 11 mağlubiyet, 3'te beraberlik var. Yani Fransız takımlarına daha ideal gibi görünüyor tabii.
Ya şöyle çok eskiye Ömer fazla eskiye gittiğin zaman orada hep kötü sonuçlar ortaya çıkar.
Ama bunlar istatistik veri tabii yani. Doğru doğru.
İngilizler
Yani son dönemlerde çünkü gerçekten futbolumuz bazı kulüpler bazında Avrupa'da başarılı oluyoruz. Yani olduğumuz maçlarda çok var yani. Bunlar olağan şeyler. Şimdi böyle güçlü kadroyu da uzun zamandan beri Fenerbahçe ilk defa kuruyor. Yani yıllar sonra ilk defa güçlü bir kadro kuruyor. Yani dönem dönem kurulan kadrolar var. Ha şimdi geçen maça gelelim, onu sordun. Yani o şimdi orta sahada İsmail zaten çocuk. Fred olmadığı dönemlerde, Szymański olmadığı dönemde tek başına Krunić'in işini de yapıyordu. Zajc'in işini de yapıyordu. Ayakta da maç bittikten sonra bir bakıyorsun. İsmail böyle maçı bitirdikten sonra artık kramp mı giriyor çocuğa, ne oluyordu herhalde. Ondan sonra iyi bir <laughs> İsmail Kartal da onu herhalde antrenman yaptırmaz, dinlendirir diye düşünüyorum o tür oyuncular.
Ama bu maçta şimdi Fred'in dönüşü. Fred Fenerbahçe için bir sigorta. Yani pas bağlantısını yapabileceğin en iyi oyuncu. Yani öyle bir transfer yapıldı ki Fenerbahçe'de bu sene Fred savunma orta saha bağlantısını yapıyor.
Müthiş bir köprü.
Orta saha forvet bağlantısını yapabiliyor. Ha İsmail ne yapıyor? İsmail her yere basıp bütün eksikleri gidermeye çalışıyor. Oyunu savunma yönünü, rakipten top kazanma, ön alan baskısında şimdi Fred olunca Szymański'nin de bu özelliği çok fazla var mesela. Szymański olduğu dönemlere bakın. Fenerbahçe ön alan baskısını Szymański ile birlikte yapıyor. Szymański'nin olmadığı dönemlerde de Fenerbahçe hep rakipler ön alan baskısı yapıyordu. Benim bugün en büyük beklentim ne biliyor musun Ömer?
Şimdi güzel bir Szymański mi hocam?
Szymański'den zaten çok büyük beklentimiz var. Şunu diyecektim. İlk maçta Olympiakos ön alan baskısıyla Fenerbahçe'ye başlamıştı. Orada tabii İsmail Kartal'ın stratejik bir hatası vardı. O kadar baskıya rağmen ısrarla geriden oynamaya çalıştı. Halbuki orada ikinci bir formasyonu değiştirecektin. Oyunun şekli değişme var. Uzun top oynayıp rakibin ikinci bölgesinde rakibe basmaya çalışırsın. Ha bugün sana eğer onlar basarsa senin savunma şimdi çok güçlü. Orta sahaya da top bağlan.
Şenol, basmazlar. Bu akşam neden basmazlar?
Bilmiyorum işte basarsalar diyorum Cem abi.
Bak
Orta saha bağlantında Fred de İsmail de artık çok başarılı. Becao, Djiku o şans onlara tanımazlar.
Jovetic El Kabir'i şeyde Olympiakos'ta Yunanistan'daki maçta ikili forvet kullanıyordu. Şimdi tek forvet El Kabir'i koymuş. Arkasında da Fortunes, Jovetic ve Podence'i koymuş. Yani üçlü, iki tane de ön libero var. Yani tek santrforla daha çok set oyununu bekleyip senin hata yapmanı bekleyecek. O da şimdi bekliyor. Sen nasıl orada baskı yediysen sen de şimdi aynı şekilde baskı yapacaksın.